Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu ölüm anında insanlarda ne gibi değişiklikler olur? Ölüm kavramı yüzyıllardan beri insanı düşünmeye yöneltmiş, tarihler boyunca tüm kültürlerde insanlar arasında bir esrar, saygıyla karışık korku yaratmıştır. Kimileri için ölüm bir kayıp değil, sonraki yaşama bir başlangıç ve sevdikleriyle tekrar buluşma fırsatıdır. Kimileri içinse mutlak yok oluştur. İnsan olarak hepimiz ölümün hayatın kaçınılmaz bir parçası olduğunu kabul etmekteyiz. Bilinmeyen durum ise kendi ölümümüzün ne zaman ve nasıl olacağıdır. Bu sebeple birçok kişi kendi ölümü değil, başkalarına dair olanı düşünür. Çünkü insan hastalıksızken sonsuza dek yaşayacakmış gibi geleceği planlayarak yaşamına yön verir. Amerikan Tıp Birliği'ne göre ölüm, dolaşım ve solunum işlevlerinin dönüşümsüz durması, kalp ve beyin işlevlerinin geri dönüşümsüz olarak son bulmasıdır. Bireyde ölümün gerçekleştiğinin göstergeleri ise bilincin tam ve sürekli kaybı, dıştan gelen tüm uyaranların algılanmasında ve yanıtlanmasında kayıp, reflekslerin kaybı, solunumun geri dönüşsüz biçimde durması olarak kabul edilmektedir. Ölümü yaklaşmış olan insanın vücudunda neler görülür? Ölmek üzere olan kişi genellikle burnundan değil ağzından nefes alıp verir ve bu nedenle ağzı çok kurur. Eğer kişi yutabiliyorsa kaşıkla yudum yudum su verilebilir. Kültürümüzde ölmek üzere olan kişiye zemzem içirilmesi bu bağlamda faydalı bir uygulamadır. Eğer yutmakta güçlük çekiyorsa pamuklu bir bez ıslatılarak emmesi de rahatlamasını sağlayacaktır. Refleks kaybına bağlı olarak dil geriye doğru çekilebilir. Dilin nefes alıp vermeyi engellememesi için kişinin başı biraz yukarıda ve yan olarak yatırılabilir. Kişinin bu dönemde gözleri de etkilenir. Göz kapaklarının uzun süre açık kalması nedeniyle gözlerde kuruluk oluşabilir. Bunu önlemek için sık sık serum suyu ya da doktor tarafından önerilen göz kuruluğunu önleyici damla veya göz merhemleri sürülmelidir. Son dönemlerini geçiren kişilerde kan akımı yavaşladığı için kişinin cildi, özellikle el ve ayakları soğuktur. Hastanın üzerine ince bir örtü ile örtülmesi rahatlatıcı olabilir. Bu dönem uzun sürerse yatak yarası açılma riski yüksektir. Bu nedenle kişinin üzerine yattığı yerlerdeki deri ara ara incelenmeli, nemlendirilmeli ve yatış pozisyonu zaman zaman değiştirilerek kişi diğer tarafı üzerine yatacak şekilde çevrilmelidir. Ölümü yaklaşan bir kişi huzursuz olabilir ve yatağında sürekli olarak dönebilir. Kişinin düşmesini önlemek oldukça önemlidir. Bu açıdan kişinin başında sürekli birinin olması faydalı olabilir. Odanın ışıklandırılması ne çok fazla ne de çok az olmalı. Sessiz bir ortam sağlanmalı ve kişinin yanında normal ses tonuyla konuşulmalıdır.
Hastanın duyması istenmeyen konular dışarıda konuşulmalı, kişinin yanında ağlanmamalıdır. Unutulmamalıdır ki işitme duyusu insanın en son kaybettiği duyudur. Yani son ana kadar hasta bilinçsiz gibi görünse de sizi duyacaktır. Bu nedenle hastanın yanında bir yakınının olması, onu sakinleştirecek şekilde konuşması, güzel şeyler söylemesi hastayı rahatlatacaktır. Kültürümüzde hasta başında Kur'an okunması da bu açıdan faydalı uygulamalardandır. Peki ölüm gerçekleştikten sonra ilk anlar insan vücudunda neler oluyor? Livor mortis, yani kişinin öldükten sonra vücudunun morarması olayıdır ve özellikle ilk on iki saatte meydana gelir. Sağlık çalışanları vücuttaki bu renk değişim durumuna göre kişinin yaklaşık ölüm saatini belirlerler. Rigor mortis, yani kişinin öldükten sonra vücudunun sertleşmesi, katılaşması olayıdır. Vücut kaslarındaki biyokimyasal değişmelerden dolayı ölümü takip eden kırk sekiz saatte gerçekleşir. Ölüm sırasında dışkı ya da idrar yapılması görülebilir. Bu durumun sebebi vücuttaki enerji kaynağı olan A T P'nin ölümle birlikte kalan tüm depoları kullanması sonucu dışkının bırakılma ve tutulma eylemini gerçekleştiren sfinker kasının boşalmasıdır. Kalbin atmayı bırakmasıyla vücutta soluk bir renk meydana gelir. Bunun nedeni kalp vücuda artık kan pompalamayı bırakmıştır. Bununla birlikte gözler göz çukurlarına doğru kayar. Kulak ve şakak bölgelerinde uçuk renkler meydana gelir. Öyle ki kişinin yüzündeki bu değişim tıp literatüründe Hipokrat yüzü olarak bilinmektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.